Selamlar, ben Özgün. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber almış olduğum bir hücum yeleğini kutu açılışı yapacağız. Daha doğrusu bir paket olarak gönderildi. Paket açılışı yapacağız. Ürün herkesin özellikle Airsoft takımlarında kullanmış olduğu tan renginde bir hücum yeleği. Özellikle birkaç farklı firmada tan renginin kumaş tonunu beğenmediğim için KTM Savunma firmasına yöneldim. KTM'nin üretmiş olduğu yelekler savunma sanayisinde aktif bir şekilde kullanılıyor. Ve birçok Airsoft oyuncusu da KTM'nin yeleklerini kullanıyor. Özellikle tan rengi piyasada sürekli hem oyunlarda hem de simülasyonlarda kullanılan bir renk. Ben de eksik olan yeleklerim içerisine KTM Savunma'nın tan renk yeleğini eklemiş bulundum. Şimdi bunu sizlerle birlikte açalım. Açtıktan sonra bu yeleğin mole sistemlerinin ve kumaş kalitesinin nasıl olduğundan bahsedeceğiz. Şöyle. Bunda bıçak kullanamıyoruz çünkü yeleğimizi kesebiliriz. Evet, Aras Kargo ile gönderildi. Bir iş günü içerisinde teslim oldu. Yani sipariş ettim. Sipariş ettikten tam bir gün sonra direkt teslim edildi ürün bana. KTM'nin Kuyak Ata denilen bir modeli. Ben gövde olarak satın aldım. Gövde olarak satın almamın sebebi şu. Takım olarak yeleklerin fiyatları bana bir tık yüksek geliyor ve sürekli farklı markalarda ceplerim var ve ben bu cepleri kapaklı olarak kullanıyorum. Kapaklı olarak kullandığım için de her firmanın kapaklı cep üretimi yok. Olanı da bende olduğu için takım olarak almama gerek yok. Bu yüzden gövde olarak satın aldım. Gövde ve kasık cebi olarak satın aldım. Hemen şöyle paketin içerisinden çıkaralım. Türkiye'de ilk hızlı kurtarma aparatı olan yeleği üreten firma bu arada KTM. Şimdi ilk izlenimimi söyleyeceğim size. Yelek dehşet hafif. Şu an en hafif yeleğim diyebilirim arkadaşlar. Tabii buna şuradaki sistemin etkisi çok büyük. Burada adamlar bunu yaparken ya gerçekten düzgün iş çıkarmışlar. Sebebi ne? Direkt bu kolonu buraya atıp geçmemiş. İçerisine bakın şöyle hemen. Siyah bir parça var, gördünüz mü? Bu bunun sabit ve böyle dik ok gibi durmasına sağlayan bir aparat. Ve dikiş kalitesi gerçekten çok muazzam. Yine hızlı kurtarma tokasının Ucuna şöyle bir plastik eklemişler. Bu da çok güzel. Çünkü daha kolay tutup kavrayabiliyorsunuz. Bunun mantığını çözdükten sonra çok kullanışlı olacak. Çünkü ben normalde çok önyargılıyım tokalı, acil durum, hızlı kurtulma tokalı yeleklere. Ama firma sahibiyle görüştüğümde gerçekten tatmin edici bir şekilde bir konuşma yaptı. Ve bu tokaların uzun ömürlü olduğundan bahsetti. Bunu da ilerleyen sürelerde deneyimlerimde bahsedeceğim size. Evet. İlk göze çarpan diğer yeleklerimden sonra ilk göze çarpan direkt yeleğin kendi gövdesi üzerinde bulunan bir fermuar. Burada bir cep var ve buraya çok rahat, çok çok rahat telefonum sığar. Yani buraya lider bir cep koymanıza gerek var mı bilmiyorum. Genelde taktik yeleklerin üzerine lider cepler konuluyor. O da var zaten, göstereceğim. Bu yelekte gerçekten o cebe para vermenize gerek yok. Yani şu gövdeye verdiğinizde bu ayrıntının olması, bu ceple beraber geliyor olması gerçekten çok muazzam. KTM'nin de şöyle Made in Turkey, Made in Türkiye diye, Türk malı diye böyle bir logosu da var burada. Çok güzel. Üst kısmın yine cırtlı olması çok güzel. Sadece molle sistem değil de direkt cırt yapıştırarak da kullanabiliyorsunuz. Neyi de kullanabilirsiniz? Turnikeler çok rahat sığar. Yine yapışkanlı peçler kullanıyorsanız, isimlikler kullanıyorsanız tık diye oturur buraya. O da çok muazzam. Yani şöyle yayık bir şekilde olması bu mollenin çok güzel. Lazer kesim harika bir detay. Fermuarımızı kapattık. Şimdi yeleklerde içerisinde yani plaka olmadığında iç ceplerinde böyle bir salaş duruyor yelekler. Bu yüzden ben bir plaka ekleyip bu yeleğin nasıl durduğunu göstereceğim size. Evet, bir plakamız var. Biraz eski, emektar bir plaka ama hem plakayla uyumluluğunu test etmiş olacağız size. Hem de yeleğin nasıl ok gibi durduğunu göstereceğiz. İçerisi gerçekten güzel cebin. Evet. Bir tarafı ekledik. Diğer tarafı da ekleyelim.
Evet. Diğer plakamız da orada. Şimdi güzel bir ayrıntı fark ettim. Yeleğin ön kısmı burası mı? Hayır, burası. Şimdi yeleğin içerisinden bir cırt aparatı daha çıktı. Sadece molle sistemlerle değil, aynı zamanda bu cırtla da destekleyebiliyorsunuz. Yani plakayı taktınız, sadece plakayı taktıktan sonra molleyi kullanmayacaksınız. Cırt ile yapıştırmak istediğinizde hem arka hem de önde şu hem askı kolonları var hem de cırtlar var. Burayla destekleyebiliyorsunuz. Bu çok güzel. Arkayı ben kullanmayacağım için bunu da içeri doğru kıvıracağım şimdi. Gerçekten dehşet durdu ya. Evet. Şimdi yeleğin iç kısmı, yeleğin yan kısmı, kolonları görüyorsunuz. Molle sistem buradan kullanılırken çok rahat geçecek. Kıvrılma olmayacak. Bunu deneyeceğiz zaten sizle beraber. Şimdi bir diğer yeleğimizin iç kısmı. Şimdi 3D dedikleri burada bir astar var. Bunlar vücudun dehşet derecede hava almasını sağlayan kanallara sahip. Şimdi neden bunu gösteriyorum? <clears throat> Normalde standart file kullanıldığında hava kanalı ve hava boşluğu olmuyor. Direkt tene temas ediyor şu kısım. Bu kısım tene temas edince aşırı derecede sıcaklarda terleme oluyor. Sıcak olmasına da gerek yok. Yeleği üstünüzden uzun süre çıkarmadığınızda yine terlemeler oluyor. Bu yapı gerçekten hava almasını vücudun sağlıyor ve terlemeyi azaltıyor. Hava aldığı için de çok rahat bir kullanıma sahip. Şimdi bir diğer kısma geleyim.
Görüyorsunuz şuralar biraz yanaklı. Bunu çok seviyorum çünkü vücudu sararken çok da destekçi oluyor ve tişörte, elbiseye ya da yeleğin altına giyeceğiniz ekipmana takılmıyor şu kısım. Bu çok güzel. Bu kulakların geniş oluyor olması. Evet. Yelek gerçekten içerisinde plaka olunca ok gibi duruyor. Özellikle kalem ya da turnike koymak isterseniz şuralara ya da ışık çubukları koymak isterseniz cırtlar yapılmış. İstediğiniz her şeyi koyabilirsiniz buraya bakın. Şöyle göstereyim. Hemen bir glow stick deneyelim. Ben bu tarz ekipmanı seviyorum. Çok da güzel durdu. Çıkma da yapmaz. Farklı bir sürü ekipman deneyebilirsiniz. Bu tamamen sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. Bu arada glow stickleri ortadan kırmadığınız sürece hiçbir şekilde yanmaz. O yüzden bir problem yaratmaz bize. <clears throat> Yeleğin yaralanmalarda ve ani müdahalelerde hızlıca yaralıyı tahliye edebileceğiniz bir kolu var. Bu çok güzel ve rahatsız etmeyecek şekilde cırtla desteklenmiş. Herhangi bir şekilde boyuna ya da enseye takılmayacak burası. Şu omuz pedlerine gelelim. <clears throat> Omuz pedi çok önemli arkadaşlar yeleklerde. Görüyorsunuz yine 3D file kullanılmış. Yine terlemesini önleyecek bir şekilde konumlandırılmış. Kumaşın kalitesini dehşet beğendim. Yani 600 denye mi 1000 denye mi bilmiyorum ama daha önce kullanmış olduğum yeleklerin kumaşından daha kaliteli. Yelek bu şekilde. Yine ön tarafında ekstra bir cırt cebi daha var. Hem molle sistemin üzerinde molleyi de aktif kullanabileceğiniz. Dedim ya, bir de kasıklı kaldım. Şimdi daha önce satın almış olduğum, bir önceki satın almış olduğum yelekle de yan yana koyup karşılaştıracağım bunu. Arada ne gibi farklar var diye. O da ekstra bir video olsun.
Ama ben birkaç fark gördüm. Bariz fark gördüm. Evet. Şimdi şu kasıklığı da ekleyelim bunun içerisine. Şöyle plakayı sabitledik buraya. Hemen arkasına da kasıklığımızı koyduk. Şöyle. Çok güzel bir yelek oldu. Hemen şu cep şeylerini takalım. Ata toka denilen aparatı takalım. Güzel. Hoşuma gitti bunun takılışı. Herhangi bir zorluk çıkarmadı bana daha doğrusu. Şöyle. Tık diye oldu. Daha önce yaptırmış olduğum cebin tonuna bakalım. Tam uydu ya. Harika. Şuradan başladığımda yelekler cuk. Evet, çok iyi. Çok iyi. Sebebi şu, bu kasık cebini aktif bir şekilde sürekli kullanmayacağım. Ben genelde ilk yardım malzemelerini ya kasık cebine koyuyorum ya da genel maksat cebine koyuyorum. Sadece turnikem dışarıda oluyor. Böyle olunca da şarjörler bir tık, şarjör cepleri aşağı doğru inebilir. Herhangi bir sorun teşkil etmez benim için. Yine şöyle yaptığımda bu yelek inanın ithal yeleklere taş çıkartır bir yelek. Ben çok sevdim. Çok hoşuma gitti vallahi. Dediğim gibi alırken tokalı olduğu için biraz tereddüt etmiştim. Ben tokalı yelek kullanmıyorum. Şu acil yardım tokalı yelekleri genelde tokalar kırılıyor, çıkaramıyorsunuz. O yüzden çok tercih etmiyordum ama firma sahibi gerçekten çok destek oldu bu konuda, bilgi verdi. Şimdi cepler çok yakıştı. Çok hoşuma gitti. Yani bu cepleri mesela size birkaç şarjör takıp göstereceğim. Nasıl olduğunu, nasıl durduğunu da anlamış olursunuz en azından.
Normalde dış ortamda bu videoyu çekmeyi düşünüyordum ama hava o kadar sıcak ki ve bir önceki videoda çok zorlandığım için. Evet, şimdi şuradaki kısım böyle sallanarak durmuyor. Yine bunu şuraya geçiriyoruz arkadaşlar. Ki sağlam taş gibi dursun. Evet. Hemen şarjör ekleyelim. Düşsün. Sorun değil. Evet. Şimdi bu beşli şarjör. Onlu şarjör çok büyük olacak. Onlu şarjör tercih etmeyeceğim. Ama yine de göstereyim nasıl durduğunu. Bu ceplerde. Yani kullanılır biliyor musunuz isteseniz ama çok rahatsız eder. O yüzden gerek yok. Bunu çok fazla tercih etmiyorum. Evet. Bir şarjör daha alayım buradan. Şu köşeye takayım bunu da. Nasıl durduğunu görün. Bir tane de ikili şarjörüm var. Bunu da şuraya takayım. En azından genişçe dursun. Evet. Bu arada ben bu parakort ipi istememiştim. Göndermişler. Sağ olsunlar. Çok teşekkür ederim. Bunu da illaki bir şeyde kullanacağım. Evet. Yeleğin görüntüsü. Hemen şu cebi de dolduralım. İlk yardım malzememizde. Bu arada bu cepte iki tane fermuar var. Evet, çift taraflı. Şöyle göstereyim. Bir burada fermuar var. Bir de hemen yukarıda var. Şimdi buraya ne konulabilir? Hemen ilk başta bayağı malzeme alıyor bu arada. Yani her şeyi koyabilirsiniz buna.
Evet. Ben çok beğendim. Ürün gerçekten çok okkalı bir ürün. Baba bir ürün. Yandan görünüşü şu şekilde. Ürünü üzerime giyiliyken de resimlerini ve videolarını paylaşacağım size. Daha detaylı inceleyebilirsiniz oradan da. Şimdilik bu şekilde. Beni izlediğiniz, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Ben bu yeleği çok beğendim. Görüşmek üzere.